Oh, bu sesler ne ya? Saat 2:56 geçiyor. Ah, ah, çok ağrıyor. Ah, çok ağrıyor. Anneciğim, ah, kızım. Ah, ne oldu anneciğim? Kızım dişim çok ağrıyor. Bir dişçiye mi gitsek acaba canım? Bilmem. Tamam gidelim hayatım. Anne ne diyorsunuz? Saat 3'e geliyor. Kızım uyuyamıyorum. Hadi canım bir böyle 5-10 dakika gidelim. Ben de gelecek miyim? Evet kızım. Hadi bakalım gidelim. Ay bu kapıyı ne diye koymuşlar ki? Zaten kırık bura. Ay ben çok korkuyorum. Anne gidelim lütfen. Ay kızım bura eski ondandır ya. Hadi girelim içeri. Ay anne ben korkuyorum. Ay sus kızım. Hoş geldiniz. Ay! Aa, korkmanıza gerek yok. Ay biz gidiyorduk. Gidiyorduk biz. Geç kızım arkama. Korkmanıza gerek yok. Yok. <laughs> Sizin sorununuzu çok iyi biliyorum ben. Yok, benim sorunum yok. Ben buraya gezmeye geldim. Yok efendim. Dişiniz ağrıyor. Öyle değil mi? Biraz, biraz gerek yok ya. Biz gideriz. Yarın gelirim ben size. Ay. Yok yok, ben o dişi sökeyim yerinden. Hı? Ay bu çok büyük değil mi? Yok. Tam sizin ağzınıza göre. Ne? Ay! Ne oldu? O nereye gitti? Kızım geç şuraya.
Ne?
Kızım, kızım kıprasana.
Geç arkamıza kızım.
Kızım.
Kızım. Kızım.
Ne olur bırakın beni, bana zarar vermeyin. Sana bir şey yapacak değilim ya. Ben bir dişçiyim. Başka ne olabilir ki?
Adı karalayıp. <laughs> Amca dişimi çok acıttın. Bıraksana ya. Sen ne kadar salak bir çocuksun. Yani akıllı da diyebiliriz. Anne, baba, kızım, kızım. <laughs> Bir daha görüşeceğiz. Görüşeceğiz. Hoşça kalın.